Merhaba, <clears throat> benim adım Burak Çiftçi, Ömer Seyfettin Uygulamalı Bilimler Fakültesi Uluslararası Ticaret ve Lojistik Bölümü öğrencisiyim. Öncelikle isminizi ve soy isminizi alabilir miyim?
Mehmet Zambak.
Teşekkür ederim. İsminiz dersimizin hocası dışındaki kişilerle paylaşılmayacaktır. Benimle görüşmeyi yapmayı kabul ettiğiniz ve ses kaydı almama izin verdiğiniz için teşekkür ederim. İzin verdiğinizi onaylar mısınız?
Evet, izin veriyorum.
Tamam, sorularıma geçiyorum ben. İlk sorum, evde çalıştığınız zamanlarda verimli çalışabildiğinizi düşünüyor musunuz?
Evet, ve verimli oluyor.
Tamam. Evden çalıştığınız zamanlar aile ilişkilerinizi nasıl etkiliyor? Yani iş yaparken telefonunuzun çalması veyahut da kapı çalması, o gibi müdahaleler sizi olumsuz ya da olumlu etkiliyor mu?
Yok, olumsuz bir etkisi yok. Normal e, çalışma düzenine devam ettirebiliyorum.
Tamamdır. Ee, aileniz bu süreçte size ne gibi tavırlarda bulundu?
Yok, olumlu karşıladı ve destek verdi.
Hı hı. Çalıştığınız süreçte kendi planlamanızı nasıl yaptınız?
Yani işin e, ne ol işin şekline göre saat ve yapılma şekline e, işin nasıl yapılacağına doğru planladık.
Hı hı. Anladım. Uyum sağlamada problem yaşadınız mı?
Yok, bir sıkıntım olmadı.
Anladım. Evden çalışmak maddi durumunuzu nasıl etkiledi?
Bir değişiklik olmadı. Yani normal e, çalıştığımızla ev arasında ücret vesaire başka bir şeyimiz olmadı.
Hı hı.
Farklılık olmadı.
Anladım. Ee, diğer soruma geçiyorum. Bu yeni düzende başarılı olduğunuzu, işinizi başarılı bir şekilde yaptığınızı düşünüyor musunuz?
Evet, düşünüyorum.
İş ortamından uzakta oluşunuz iş stre- stresinizi azalttı mı?
İş yerinin getirdiği tabii bazı stresler arttı ama evde olmanın da her türlü e, desteğin olmaması bazen şey yapıyor.
Anladım. Ee, peki veriminizi arttırdı mı evden çalışmak?
Tabii daha verimli oluyor.
Anladım. Ee, evden çalışmak bir fırsat mıdır yoksa gelecekte iş hayatınızı sıkıntılı durumlara sokabilir mi?
Yani fırsat değil, bir zorunluluktan yaptık. Yani böyle bir şeyi tercih etmezdik ama zorunluluk gereği bu duruma şey yaptık.
Yani
Bu durumda çalıştık.
anladım. Ee, evden çalışmak mesleğinize olan bakış açınızı olumlu ya da olumsuz bir şekilde değiştirdi mi?
Yok, bir değişiklik olmadı.
Anladım. Evden çalışmak gündelik hayatınıza kolaylıklar sağladı mı?
Yani hem sağladı hem sağlamadı. <laughs> Yani tamam. E, gündelik hayatınızda hani evde olmanın getirdiği bir takım şeyler var tabii. Bir daha rahat çalışabiliyorsunuz.
Evet.
Yani işte belli bir disiplin vesaire şey burada biraz daha gevşeyebiliyor. Oturma düzeniniz, kalkma düzeniniz, istediğiniz yerde oturup istediğiniz yerde hareket edebiliyorsunuz ama iş yerinde belli bir noktalarda, belli bir bölümde bulunuyorsunuz.
Anladım. Evet, kaldığımız yerden devam ediyorum. Ee, evden çalışma için gerekli donanımlara, yetkinliklere sahip olduğunuzu düşünüyor musunuz?
Evet, her şey tamam.
Evet, diğer soruma geçiyorum. Evden çalışma süreci içerisinde diğer insanlarla iletişim konusunda sıkıntı yaşadınız mı?
Yani diğer insanlar
Yani yüz yüze iletişim, iş ortamında yüz yüze iletişim vardı.
yok, bir sıkıntı olmadı. Tabii ki hani e, yüz üzerinde olan insanlarla aynı şeyi e, internet yoluyla veya telefon yoluyla çözümledik.
Olmadı. Anladım. Peki hazır konumuzun üstündeyken bu süreçte hani internetsel veyahut da hani donanımsal bilgisayar gibi bir sıkıntı, görüntü, ses gibi bir sıkıntı yaşadınız mı? Hani toplantınız olur, hani konuşma gereğiniz olur. Böyle bir problem ortaya çıktı mı?
Yok, yok benim öyle bir sıkıntı olmadı. Hani klasik e, bilgisayarda yaptığımız özel his- e, konular var mesleğimiz gereği.
Hı hı.
O, ona girişlerde bazen yavaşlamalar veya durmalar, onun dışında e, bir sıkıntı olmadı.
Peki evden çalışmak size yeni teknolojik beceriler kazandırdı mı?
Yok, ekstra bir şey getirmedi. Yani bunu bu sistemi evde çalışma olmasaydı iş yerinde yapacaktım. Evet.
Anladım. Peki şu andaki mevcut işiniz hakkında bilgi verebilir misiniz?
E, Ben şeyim, e, mesleğim maden mühendisi.
Hı hı.
E, Bu konuyla ilgili e, bir mermer e, ağırlıklı olarak mermer ve kömür üzerine madencilik hizmeti veren bir madeni çalışması yapan bir şirkette çalışıyorum.
Hı hı.
E, oradaki görevim ağırlıklı olarak e, bir fiil hani üretim değil ama e, işlerin, iş yerinin e, evraklarının, izinlerinin, ruhsatlarının ve yasal mevzuatının takibi.
Hı hı. Anladım. Diğer soruma geçiyorum. İş ortamındaki sosyal ortamdan uzakta oluşunuz size ya- sizi yalnızlaştırdı mı?
Arkadaşlarınızla olan ilişkiniz, hani oradaki samimiyetiniz.
Yani e, iş yeriyle yak, şey yapmadı e, ama zaten herkes bir dönemde sokağa zaten çıkamadı, edemedi.
Hı hı.
Bundan dolayı bir şey var ama iş yerlerimizde hiçbir zaman e, şeyi bozmadı. Çünkü artık teknoloji e, görüntülü e, görüştün, mesajlaştın, e, mailleştiğin şekilde bir sıkıntı olmadı.
Yani. Anladım.
Çünkü bildiğimiz insanlardı. Yeni gelen biri olsa belki şeyimiz olurdu ama e, yıllardır çalıştığımız arkadaşlar bunlar.
Anladım. Eee, motivasyon ve konsantrasyon konusunda sıkıntı yaşadığınız dönemler oldu mu?
Yok, olmadı.
Diğer sorum, evden çalıştığınız süre boyunca kendinizi eksik veya yetersiz hissettiğiniz anlar oldu mu?
Yok, olmadı. Bir sıkıntı yaşamadım.
Olmadı. Tamam. Eee, diğer soruma geçiyorum. İşvereniniz bu süreç içerisinde sizi size karşı ne tür bir anlayış gösterdi veyahut da ne kadar anlayış gösterdi?
Tamamen olumlu ve destekli, destekleyici bir anlayış gösterdi.
Anladım. Evde olduğunuz, rahat çalıştığınız ve daha fazla iş yapmanız gerektiği düşüncesiyle size fazla iş veyahut da sorumluluk verildi mi?
Özellikle verilmedi ama yaptığım işin gereği e, tabii e, bilfiil çalışma saatlerinde bazı uzamalar, bazen kısalmalar oldu.
Anladım. İşveren maliyetlerini kendiniz mi karşıladınız? Karşıladıysanız ne kadar zorlandınız ya da z- zorlandınız?
Yani bütün her şeyi onlar karşıladı ama benim kendi evde bir bilgisayar zaten vardı.
Hı hı.
Onun üzerine diğer donanım, evrak, alet, edevat e, tamamen işveren tarafından karşılandı.
Anladım. Evden çalışma iş arkadaşlarıyla olan takım çalışmanızı etkiledi mi?
E, tabii biraz etkileniyor. Çünkü birlikte yapılması gereken bazı işler de var. Hani bunları e, bazısını çözebiliyorsunuz. Dediğim gibi telefondan şeyle. Ama bilfiil olmakta tabii ki fayda var.
Anladım. Evden çalışmak işinizi nasıl etkiledi? Çalıştığınız yer bu duruma sizce nasıl idare edebildi?
Yani onlar açısından hiçbir eksik kalmadığı için bir sıkıntı yaşamadık bu konuda.
Anladım. Fikriniz sorulsaydı iş yerinizin bu süreçte izlediği yolu değiştirmek ya da iyileştirmek ister miydiniz? Hangi konularda?
Yani bu konuda iyileştirilecek pek bir şey yok. Ya bu işi iş yerinde yapacaksınız ya burada.
Hı hı.
Yani e, destekleyici, iyileştirici Bir şey göremiyorum. Yani ne yapılabilir değiştirecek. Çünkü her şey önemli olan işin yapılması. Önemli olan e, benim ve işin sağlıklı yürümesi. O yüzden yani bir bu konuda bir şeyim oluşmadı.
Anladım. Diğer soruma geçiyorum. Evden çalışmak devam mı etmeli yoksa alışagelmiş sistemden mi devam edilmeli sizce?
Yani bu sıkıntılı süreç e, bitene kadar evden olmasında fayda var. Hani ne kadar hem avantajlı hem dezavantajları olan bir şey ama bu sürecin bitmesi durumunda ev olmaz. Çünkü herkesin e, kendi evinde ayrıca şeyleri var. Bu süreç deseler ki beş sene, on sene böyle devam edeceksiniz, çoğu insan bu işi katlanamayabilir.
Anladım. Pandemi döneminde evden çalışarak edinen tecrübe sonrası fırsatınız olsa normal hayatta tercih edeceğiniz çalışma türü nasıl olurdu?
Ama bilfiil yerinde ve iş arkadaşlarıyla olması daha iyi.
Anladım. Sizce pandemi sonrası düzen nasıl olacak? Bu düzene alışma sürecini nasıl atlatacaksınız?
Yani tamamen bitim sonucu tabii ki evden çalışma olmayacak. Yani olmaması da lazım ama tabii bir anlık insanlarda şey olabilir. Yani hele hele ev, aile kalabalıkta değilse orada bir sessizlikten, e, <laughs> yan, yalnızlıktan bir nevi toplu hele çalıştığımız yer kalabalıksa oraya gitme e, arasında bir geçiş şeyi olabilir, sıkıntısı.
Sizce eee, bu soruyu sormuştum, özür dilerim. Eee, son olarak başka eklemek veyahut da paylaşmak istediğiniz bir konu var mı?
Özel bir konu, yani bu süreç e, bitene kadar böyle devam etmesi uygun olacaktır. Tabii yapılabilen işler açısından. Gerçekten yapılamayan, özellikle emek ve el, kol gücü isteyen işlerde zaten böyle bir şey yapılamıyor. Ama bu konu e, biraz daha e, hani bu da bir emektir. Beyin emeği, el emeği, göz emeği bunda da vardır ama e, bu süreç e, biter bitmez bu işin normale dönmesi gerekiyor. İnşallah da daha çabuk biter. Çünkü ne kadar iyi olsanız konunuzda, ne kadar şey yapsanız bir e, iş yeri ortamı farklıdır. İşten bir tabir vardır bizde. İşten eve geldim. Ya da eve geldim artık. Mesela telefon açıyor birisi, hatırınızı sorar. <laughs> Ben evde çalışıyorsanız çalışıyorum diye cevap veriyorum. Soruyor ne yapıyorsun diye. Ben çalışıyorum. Mesela olmuş saat öğleden sonra olmuş, akşam olmuş. Ben çalışıyorum diyorum. Ama öbür türlü e, şey yaptığın zaman ben işten eve geldim, şimdi evdeyim.
Gibi bir cümleyle cevap verebiliyorsunuz. Böyle bir e, özelliği var bu durumun.
Evet. Evet. Peki son olarak benim size sormadığımı düşündüğünüz bir soru var mı? Değinmediğim bir yer.
Hı hı. Bilmediğiniz özel bir şey yok.
Tamam. Çok teşekkür ederim benimle bu görüşmeyi yaptığınız ve öncesinde kabul ettiğiniz için. Bu kadar burada bitiriyoruz. Çok teşekkür ederim.
Tamam. Ben, ben de teşekkür ederim.
İyi günler dilerim.
İnşallah hastalık bir an önce normale döner.
İnşallah.
Herkes okuluna, herkes <laughs> evine ve işine. <laughs>
İnşallah.